İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Amerika merkezli KFC ve Pizza Hut restoranlarının Türkiye işletmecisi İş Gıda Anonim Şirketi 7,7 milyar lira borç nedeniyle konkordato kararı aldı. 6.000'e yakın çalışan kaderine terk edildi.
İş Gıda Anonim Şirketi tarafından yapılan iflas çağrısı suni olup şirketin geçmiş kayıtlarının incelenmesi gerekmektedir.
Yurt genelinde basın açıklamaları yapan işçiler konkordato kararını eleştirdi.
Konkordato kararından önce İş Gıda'ya ait olan Krispy Kreme şubelerinin isim haklarını Krispy Kreme Üretim AŞ firması olarak isim değişikliği yaptınız. 23 Ocak tarihinde Krispy Kreme şubelerini Gökçe Elif Şahin isimli kişiye devrettiğinizi görmekteyiz. Birkaç gün sonra da konkordato kararı alındı. Planlı olarak bu işlemlerin yapıldığını düşünüyoruz.
Emekçiler, şirket sahibi İlkem Şahin'in bir yandan konkordato ilan ederken bir yandan yeni yatırımlar yaptığına dikkat çekti.
Krispy Kreme İştekniğe devredilen maddi ve gayrimaddi varlıklar incelenmelidir.
Bu kadar insanın emekleri ve senelerce ödenmeyen primleriyle 50 milyonluk bir malikane satın alındığını belirtilmektesiniz.
İş Gıda şirketi işçileri iş akdi gereği başka işlerde çalışma imkanı olmadığını belirtti.
Maaşlarımızı Garanti Fonu'nun karşılayacağı söylendi. Fakat Garanti Fonu da 3 ayın sonunda karşılayacağını söylüyor. Bu süreçte insanlar zor ve mağdur durumdalar. Bu süreçte farklı bir firmada çalışamıyoruz. Çünkü sözleşmemizde farklı bir firmada izinsiz çalışmamız halinde iş akdimiz haklı sebeple sonlandırabileceğini belirtmiştiniz. Bu süreçte farklı bir firmada sigortalı olarak çalışabilecek miyiz?
İş Gıda Anonim Şirketi Türkiye genelindeki 537 KFC ve Pizza Hut restoranının sahibi. Geçen haftada konkordato talebinin reddedilmesiyle gündeme gelen Peyman Kuruyemiş de aynı firmaya ait.